Hepinize merhaba. Yeni bir YKS günlüğüyle daha beraberiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak neyle başlayacağımızı söylüyorum size. Şöyle ben bir göstereyim. Ama gözünüz korkmasın kesinlikle. Benim korkmuyor şahsen. Bu kadar deneme var. Birkaçı bakılmış. Geri kalanlarına da bakılmamış. Bakılmış derken kastettiğim şey şu. Normalde bunların tamamı çözülmüş deneme arkadaşlar ama bakılmış bakılmamış derken yanlışlarına bakılmış bakılmamıştan kastediyorum. Birkaçı böyle bitirdim, yanlışlarımın tamamına baktım. Böyle biriktirmeseydim keşke dedim. Önceden baksaydım hani yanlışlarıma. Biter bitmez deneme yanlışlarıma baksaydım böyle birikmemiş olurdu ama yapacak bir şey yok. Bir günde nasıl deneme sorularındaki yapamadığımız sorular eritilir? Hadi gelin hep beraber ona bakalım. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Kunduz uygulaması var bende. Direkt oraya soruları atacağım ve öylelikle de başlayacağım şey yapmaya. Buradaki soruları, yapamadığım soruları eritmeye başlayacağım. Hadi bakalım, Allah bana kolaylık versin diyorum.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. There will be a time. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try?
'Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies.
Arkadaşlar az önce şu denemenin, test okul denemesinin bende cevap anahtarı yokmuş. Araştırdım, bulamadım. Normalde her zaman cevap anahtarı hoca atar atmaz ya da hoca bize cevap anahtarını verir vermez ben denemeleri kontrol ederdim. Ama bunu kontrol etmemişim. Cevap anahtarını da bulamadığım için dedim bütün soruları kunduza sorayım, doğru yanlış oradan görürüm dedim. Ve böyle bir 20-25 tane sordum. Ban yedim. <laughs> Ban yemek ne demek? Yani engellediler benim soru şeyimi. Şey dediler, hani diğer öğrencilerin de daha iyi verim alabilmesi için ve eğitmenlerimizin de biraz da onlara hak tanıması için seni biraz molaya alalım dediler. Yani 28 dakikalık bir mola verdiler. Ben de o sırada sorduğum soruların cevaplarına bakacağım. Yani kısacası 28 dakikalık bir araya girdim. O yüzden de şimdi önceden sorduğum soruların çözümlerine bakıyorum. Onu yapıyorum. 28 dakika içinde de zaten 25 soruya da bakmış olurum. Yani tabii böyle bir sınır koymaları saçma. Sonuçta benim sınırsız soru hakkım varsa niye sen bana sınır koyuyorsun? Neyse, hadi bir şey demiyorum yani. Böyle olmamalıydı ama bence. Çünkü sistem. Tamam, eğitmeniniz o kadar olmayabilir ama en azından bir kişi bana bakabilirdi yani. Neyse, bunu pek sorun etmeyerekten tekrardan geçeceğim denemeleri yapmaya. Bu arada arkadaşlar size göstermiştim. Çok fazla deneme var ama bir challenge yapıyorum kendi kendime. Bu akşam bütün yapamadığım sorulara bakmış olacağım. Siz de benimle şahit olmuş olacaksınız. Bayağı iyi bir challenge olacak bence. Çünkü bu zamana kadarkilerin acısını çıkarmak istiyorum yani. O zaman daha fazla konuşmadan bence direkt devamını da çözmeye geçelim. Siz de benimle beraber çözemediğiniz soruları eritin bence. Çünkü sınav çok yaklaştı. O yüzden artık bekleyecek takatimiz de kalmadı. Şöyle de bir şey var. Ben bu soruları yapamadığım sorulara bakmazsam, size bunu daha önce açıklamasını yaptım neler olabileceğini. Diğer videoları giderek izleyebilirsiniz. O yüzden burada fazla değinmeyeceğim. Bir de onun haricinde bunları erittikten sonra da yeni, hiç başlamadığım denemeler var. Onları çözüp bitirmek istiyorum. O zaman bana ve size kolay gelsin.
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. 'Cause there will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time. Oh, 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 oh. There will be a time.
İkinci günden merhaba. Dün akşam kaç tane deneme çözdün, ne yaptın falan diyeceksiniz. 4 tane deneme falan çözdüm. Hatta size de göstereyim. Bir bu. Buradaki soruları erittim. Sonra buradaki soruları erittim. Daha sonrasında buradaki bu denemeyi çözdüm. Matematik kısmını çözdüm. Ve daha sonra da bu AYT denemesini. Size bunu da zaten neler olduğunu söylemiştim. Benim bu biraz vaktimi çaldı. Çünkü tüm soruları göndermek ve sınır koyulması falan. Yoksa daha fazla vaktim olabilirdi. Daha çok yapabilirdim. Akşam için bence 4 deneme de gayet iyi. Şimdi de bir 5 deneme yine hedefim var. Bir 5 deneme falan eritmeyi düşünüyorum. Gerçekten çok iyi gidiyor. Soruları gerçekten bazen yanlış okumuşum. Bazen de hani dikkatsizliğime gelmiş sorular. Çok önce yaptığım denemeler de var çünkü. Ve gri soruları beyaza çeviriyoruz. Ama şimdi birazcık böyle bir saat kadar mola vermem gerekiyor. Çünkü banyoya gideceğim. Banyodan sonra yine devam edeceğim. Arkadaşlar banyo yapıp geldim. Saçımı ama yarım kurutabildim. Şurası biraz ıslak kaldı. Burası kurudu tamamıyla ama. Size bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok korkunç olaylar oluyor. Evde kardeşimle tek başımıza olunca hele de gerçekten bayağı bir korkuyoruz. Çünkü gerçekten yani salon olsun, böyle ara koridor olsun aşırı korkunç oluyor akşamları ve annemgil de yok.
Haliyle de bir ses falan duyunca aşırı korkuyoruz ama kardeşim bir video çekmiş ve videosunda gerçekten garip sesler duymuş. Aşırı korkunç. Ben ona hatta dedim ki sakın annem gelmeden bana izletme. Biz de korkmaya başladık. O yüzden ya kesinlikle dedim açma o videoyu, bana gösterme dedim. Çok aşırı tedirginim. O yüzden tam kurutamadım da saçımı. Böyle aşırı korkunç şeyler olmuş yani. Onu annem gelince izleyebileceğim ancak ama en ufak bir tıkırtıda bile korkmaya başlıyoruz. Annem gibi bir an önce gelse iyi olur. Yoksa gerçekten hiç iyi şeyler olmayacak. Sizce ben denemelerden sıkılıp türev çözmeye geçmiş miyimdir? Evet, geçtim. Çünkü türevde bitmeyen illet lanet olası 3 test hala duruyor. Evet. Deneme çözüyordum bayağı full derecede. O yüzden de bırakmıştım aslında türev çözmeyi ama bugün bitirmek istiyorum artık. Bir integrale geçmem lazım çünkü bir an önce. Hani siz de biliyorsunuz. Geçmem lazım. Bir test sonunda bitti nihayet. Bir testi bitirmek bu kadar uzun mu sürdü diyeceksiniz. Gerçekten uzun sürdü çünkü işlemler aşırı uzundu bu testte. Ve hele şu 5. soru gerçekten beni aşırı zorladı. Bir sayfa dolusu çözümü vardı. Bayağı zorladığı için ancak geç bir saatte bitirebildim. Ve çok yorulduğum için hemen yatacağım. Saatte gördüğünüz gibi 23.21. Daha fazla durmadan yatmak.